Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'da Kalp kitap dosyamızla ilgili video çekimimizin kırk altıncı videosu. Konumuz kalbi, se- kalbi selim, selim kalp. Ayetimiz Saffat suresi seksen dördüncü ayet. Mealen şöyledir. Nitekim Rabbine selim bir kalp ile geldi. Rabbine gelmekten bahsediyor. Yani dünya hayatımız Allah Teala'nın Rab sıfatıyla kurduğu ve sevk ve idare ettiği bir düzen içinde tamamen Rabbin e, kontrolünde, onun yönetiminde olduğu için burada Rabbimize rağbet etmiş miyiz, etmemiş miyiz? O önemli olduğu için Rabbine temiz bir kalp ile gelmekten bahsediyor. Rabbe temiz bir kalp ile gitmek için Rabbe rağbet etmek lazım. Rabbe nasıl rağbet edilir? Onun kurup sevk ve idare ettiği düzene göre yaşamamız gerekir. O da bazı insanların doğa dediği veya günümüzde doğa, doğa kanunları dediği, dediği, doğal düzen dediği, doğanın düzeni dediği şeylerdir. Yani kelimeler değişince anlam değişmez. Bizim fıtratımız da doğa kanunlarındandır, doğanın düzenindendir. Yani Rabbin düzenindendir. Dolayısıyla biz kalbi selim sahibi olabilmek için çevremiz olan doğayı da çok iyi bilmemiz gerekir. En azından temel kurallarıyla nefsimiz ve nefsimizin sıfatlarını da en azından temel kurallarıyla çok iyi bilmemiz gerekir. Nefsimiz söz konusu olduğu zaman biz bizim için dünyada iki yol vardır. Bir, Rabbe rağbet edip selim kalp ile ihya edici olmaktır. İkinci yol, Rabbe rağbet etmeyip bozguncu olup, imha edici olup bir yaşantı sürmektir. Bu kafirlerin yoludur.
Allah Teala her şeyi en güzel şekilde yarattım dediği için ve bu kesin kes doğru olduğu için bize düşen her şeyin yaratılışına teslim olup en güzel şekil bu şekildedir deyip çevremizle uyumlu, doğa ve doğa kanunlarıyla uyumlu, nefsimiz ve nefsimizin sıfatlarıyla uyumlu bir yaşam izlememiz gerekir. İşte doğa kanunlarına ve nefsimizin sıfatlarına uygun yaşantımızı şekillendirerek Rabbe rağbet etmiş olarak e, hayatımıza şekil verirsek bu şekilde selim bir kalp sahibi oluruz. Yani eğriyi doğruyu, doğruyu yanlışı birbirinden ayırt edebilen, fark edebilen Furkan sahibi oluruz. Selim kalp, yaratılış fıtratını koruyan kalptir. Hasta kalp ise yaratılış fıtratı bozulmuş olan kalptir. Kalbi selim, aklı selimdir. Akıl da beynin özelliğidir. Bu şekilde de kalp beyindir. Yani Kur'an-ı Kerim aklı selim kelimesiyle de bize kalbin beyin kompleksi olduğunu başka bir şekilde izah etmiş, açıklamış, beyan etmiş oluyor. Biz burada kırk altı video boyunca yaptığımız açıklamaları özetleyici bir açıklama yapalım. Kalp orijinal Kur'an kelimesidir. Anlamı, Kur'an'daki anlamı beyin kompleksidir. Bir şeyden başka şeyler üreten anlamına gelir. Sözlük anlamı. Nitekim kalbin ne olduğunu anlamamız için gözlerden ve kulaklardan da Kur'an-ı Kerim bahseder. Onlarla bilgi topladığımızdan bahseder. Gözlerle ve kulaklarla topladığımız bilgiler beyinde toplanır ve onlarla topladığı bilgilerden beyin başka bilgiler üretir. Bu da e, kalbin en temel sıfatlarındandır. Bu dahi tek başına kalbin beyin kompleksi olduğunu ifade etmeye, anlamamıza yeterlidir. Bugün astrofizikçilerin iki temel bilgi kaynağı vardır. Biri ışık, diğeri de <coughs> sestir. Yani dalgalardır.
Bu şekilde de Kur'an-ı Kerim iki temel bilgilenme kaynağı olduğunu söylediğini de burada fark etmemiz gerekir. Bu bilgi de müthiş bir bilgidir. Bu bilgiye astrofizikçiler yeni ulaştı ve bütün bilgilerini milyarlarca ışık yılı uzaktaki galaksilerle ilgili bilgileri ışık ve ses dalgalarından çok detaylı bilgiler elde edebilmekteler. Kalbi tanımlayan başka bir kelime Kur'an-ı Kerim'de fuattır. Fuat boyun hariç baştır. Reis kelimesi var. Reis de boyun dahil baştır. Kur'an'da yine kafa kelimesi var. Kafa da ense anlamındadır. Kur'an'da sadır kelimesi var. Yine kalbi tanımlayan kelimelerden olarak. Sadır da kafatası ve omurlar dahil kafatası kompleksidir. Yani beyin kompleksini ne mekan, mekanlık yapan bir e, kemik kompleksidir kafatası kompleksi. Kur'an'da ayrıca nasiye vardır. O da alnımızı ifade eder. Alnımızın arkasında da beynin ön lobları vardır. Bu ön loblar da e, karar alma merkezleridir. E, iradeli hareket merkezleridir. E, bu sebeple de e, nasiyemiz, yani alnımız, yani beynin ön lobları Kur'an-ı Kerim'de özel olarak vurgulanmaktadır. Ayrıca beyin, orta beyinde e, amigdala, talamus, hipotalamus gibi organcıklar vardır. Bunları da Kur'an-ı Kerim tap ve hatem kelimeleriyle ifade ediyor. Tap kelimesi kalbin mühürlenmeden önceki halidir. Kalbi tap edilen insanlar hidayete ermesi zordur ama erebilirler. Ama bir de hatem vardır. Bu meallerde, tefsirlerde çok karıştırılır. İkisi çok ayrı şeyler. Hatemse tap halinde ısrar eden insanların kalbi artık mühürlenir. İstese de hidayete eremez. Kalbi selimi e, elde edemez. Özel, özellik kazanır. Kalbi tap edilenler ancak Allah Teala onlara hidayet edebilir. O da özel bir durumdur.
Kur'an-ı Kerim'de bu <coughs> saydığım kelimelerin dışında daha birçok kelime vardır. Kalbi, kalbin hangi organımız olduğunu izah etmek için Kur'ân'da geçen. Biz bu şekilde özetleyici olduk. kırk altıncı videomuz burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.